Beni o halde neden bırakıp gittin Hicabi? Ya seni hastanede ne kadar bekledim biliyor musun sen?
Önemli bir işim vardı Gizem Hanım.
Önemli bir işin vardı yani, öyle mi? Benden önemli ne işin olabilir merak ediyorum ya. Ya ben bu kadar yardıma muhtaçken sen nasıl böyle umarsız olabiliyorsun bana karşı?
Bir işim çıktı dedim ya Gizem Hanım.
Ne yani, benimle ayağım incindiği için mi ilgileniyorsun? Başka bir nedeni yok yani bunun, öyle mi?
Zorda kalan birine şayet elimden geliyorsa yardım etmek için bir neden aramam Gizem Hanım.
Şuna bak ya, nasıl da tavır yapıyor. Gören de yardım meleği sanır. Uyuz.
Şuna bak. Sanki bana ilgi gösteriyormuş gibi benimle nasıl oynuyor. Yalancı.
Seni bir baştan çıkarayım, görürsün gününü sen.
Hala beni kendine aşık edebileceğini sanıyor. Zavallı. İyi de ben zaten aşık oldum. Of. Bana bunu yapmayacaktın Gizem. Duygularımla oynamayacaktın.